Web Tapu uygulaması bireysel kullanıcı işlemlerini anlattığımız tanıtım videosuna hoş geldiniz. Web Tapu sistemine webtapu.tkgm.gov.tr adresinden erişilmektedir. Ayrıca E-Devlet kapısında yer alan E-Devlet kapısıyla bilgi ve belgelerinize tek noktadan ulaşabilir, başvuru işlemlerinizi hızla gerçekleştirebilirsiniz ekranı üzerinden Web Tapu şeklinde arama yapılarak ulaşılabilir. Açılan ekranda sağ üst köşede bulunan bireysel tuşuna tıklayarak giriş ekranına yönlendiriliyorsunuz. Burada TC veya yabancı kimlik numarasını giriniz alanına TC kimlik numarası yazılır. Bu aşamadan sonra web tapu şifresiyle giriş yapmak için sorgula tuşuna, E-Devlet şifresiyle giriş yapmak için E-Devlet'le giriş tuşuna tıklanarak hangi şifreyle giriş yapılacağı seçilir. Seçime göre açılan ekranda şifre yazılmak suretiyle giriş tuşuna tıklayarak sisteme giriş işlemi tamamlanmış olur. Açılan ekran web tapu sisteminin ana ekranı olup tüm işlemler bu ekran üzerinden yapılacaktır. Web tapu sistemi üzerinden başvuru işleminin başlatılması için sol üst köşede yer alan Başvuru Yap tuşuna tıklanır. Açılan sayfada ilgili tapu işlemi seçilir. Örneğin bir satış işlemi başvurusu yapılacaksa ekranda görülen tapu işlemi tıklanarak işlem seçilmiş olur. Yapılacak olan tapu işlemi ekranda görünmüyorsa diğer işlemler için tıklayınız tuşuna basılarak listelenen işlemlerden talebe uygun tapu işlemi seçilir. Yapılacak işlem tapu işlemi dışında bir işlemse yukarıda bulunan kadastro işlemleri, harita işlemleri veya Osmanlıca belgelerle eski kayıt belge işlemleri seçeneklerinden talebe uygun olan işlem türü seçilerek başvuru işlemine başlanır. Örnek olarak satış işlemini başlatalım. Ekranda satış işlemi seçildikten sonra bir cümleyle işleme yönelik açıklama girişi yapılır. Ayrıca satışı yapılacak taşınmaz bilgisi yazılabilir. İşleme yönelik vurgulanmak istenilen hususlar yazılabilir. 1/2 hissemi satacağım şeklinde açıklamalar bu alan üzerinden yazılabilir. Açıklama yazıldıktan sonra sağ alt köşede bulunan ileri tuşuna tıklanarak satışı yapılacak olan taşınmazların listelendiği ekrana geçiş yapılır. Burada sisteme giriş yapan kişinin taşınmazları otomatik olarak listelenmektedir. İşlem yapılacak taşınmaz seçimi yapılarak sağ alt köşede bulunan ileri tuşuna tıklanarak diğer ekrana geçiş yapılır. Açılan ekran işlem yapılacak olan tapu müdürlüğünün seçim yapıldığı ekrandır. Otomatik olarak satışı yapılacak olan taşınmazın bulunduğu tapu müdürlüğü seçili olarak ekrana gelmektedir. Farklı bir tapu müdürlüğünde işlem yapılacaksa işlemi farklı bir tapu müdürlüğünde yapmak istiyorum alanı tıklanarak işlemin yapılmak istendiği il ve ilçe seçimi yapılır.
Burada dikkat edilmesi gereken durum farklı tapu müdürlüklerinde yapılacak olan tapu işlemlerinde döner sermaye hizmet bedelinin normalin iki katı olarak tahsil edileceği hususudur. Müdürlük seçimi yapıldıktan sonra sağ alt köşede bulunan ileri tuşuna tıklanarak diğer ekrana geçiş yapılır. Bu ekran başvuruyu yapan kişinin bilgilerinin kontrol edildiği ekrandır. Özellikle telefon numarasında bir değişiklik varsa başvuruya devam etmeden önce ekranın sağ üst köşesinde bulunan profil sayfasından telefon numarasının güncellenmesi gerekmektedir. Telefon numarasının güncellenmemesi durumunda başvuru ve satış işlemine yönelik bilgilendirme mesajlarının alınamayacağı hususu gözden kaçırılmamalıdır. Açılan ekran satış işleminde alıcı bilgilerinin girişinin yapılacağı ekrandır. Alıcı gerçek kişi, tüzel kişi seçimi yapılır. Bu seçim yapıldıktan sonra alıcının bizzat mı yoksa vekaletname ile mi tapu müdürlüğüne gideceği işaretlenir. İlerleyen aşamada alıcı bilgileri, taşınmazın belediyede kayıtlı emlak beyan değeri, satış değeri zorunlu olarak girilir. Varsa deprem sigortası bilgileri seçimlik olarak girilecektir. Alıcı bilgilerini girerken nüfus cüzdanında yazılı olan isimler aynen girilecektir. Buna dikkat edilmelidir. Girişler tamamlandıktan sonra onayla ve ileri tuşları sırayla kullanılarak işlemde son aşamaya geçilecektir. Bundan sonraki aşama bilgilendirme aşamasıdır. Lütfen bilgilendirme metnini dikkatli bir şekilde okuyunuz. Bilgilendirildim alanı tıklanarak başvuru tamamla tuşuna basılır ve başvurunuz böylelikle tamamlanmış olur. Başvuru tamamlandıktan sonra başvuru bilgileriniz ekranda görüntülenecek olup ayrıca cep telefonunuza kısa mesajla bu bilgiler gönderilecektir. Bundan sonra ana sayfa başvuru takip bölümünden başvurunuzun durumunu takip edebilirsiniz. Başvuru yapıldıktan sonra işlem için eklenmesi gereken bir belgenin eklenmesinin unutulduğu veya Tapu Müdürlüğü'nce başvurunuza ilişkin ilave belge istenildiği durumlarda Tapu Müdürlüğü'ne gitmeksizin belgelerinizi sistem üzerinden ekleyebilirsiniz. Burada başvuru takip ekranını açarak ekranın en sağında bulunan belge ekle tuşuna basmanız gerekmektedir. Açılan ekranda eklenmesi gereken belgeye uygun belge türünü seçerek sarı ataş tuşuna basarak belgeyi sisteme ekleyebilirsiniz. Belgenin eklenmesiyle kaydet tuşuna basıldıktan sonra bölge Tapu Müdürlüğü'ne gönderilmiş olacaktır. Videomuzun sonunda önemli bir hatırlatma. Tapu Müdürlüğü'nce kısa mesajla gönderilen tapu harcı ve döner sermaye hizmet bedeli ödeme işlemleriniz yine web tapu sistemi başvuru işlemleri bölümünden online olarak yapılabilmektedir. Hayırlı olsun.